Bir kız arkadaşımın annesi hastalanmış da onun evindeyim. Doktora götüreceğiz. Evet. İşim biter bitmez gelirim. Sağ ol ablacığım, iyi akşamlar. <laughs>
Harika bir parça. Nereden buldun lan bunu?
Yeni keşfettim usta. Nasıl fıstık gibi değil mi?
İyi, bayağı fotojenik. Çizgide kusursuz. Neyin nesi?
Arkadaşım abi.
Sana annen diyen var mı oğlum? Anladık, amacın ne?
Vallahi bir şey düşünmüş değilim usta. Tanıştık, sonra da resimlerini çektim işte.
İş var bu kızda. Yarın benim stüdyoya getir de doğru dürüst bir şeyler çekelim.
Kaldır onu ortadan.
Bunu kaldırmakla iş bitmez ki. Binlerce basıldı bu gazete. Hem sana büyük bir müjdem var. Nasıl konuşabiliriz?
Paydostan sonra.
Olur. Diskoda bekliyorum.
Olur.
Evet, gerçekten çok beğendim. Gelelim buraya. Gelelim.
<laughs> Şimdi bak. Bırakırım şimdi hadi. Ne oldu? Bırakırım şimdi seni. Bir dakika. Bir saniye. Hoş geldin. Gel şöyle oturalım. Nasılsın? Nasıl, beğendin mi resimleri? Daha ne resimler, ne haberler çıkacak göreceksin. Şimdi vereceğim haber için de sıkı dur. Küçük dilini yutma sakın. Ne o, sevinmemiş gibisin?
Aksine üzüldüm.
Neden?
İşimden kovuldum.
Niçin?
Patron gazetedeki resimleri görmüş. Benim dükkanım namuslu bir yerdir. Orasını burasını açanların günah yuvası değil dedi.
Boş ver. O kovmasa da ayrılacaktın zaten.
Neden?
Güzelliğine layık ve sana şöhret kapılarını ardına kadar açacak büyük bir iş buldum da ondan. Bugün gazetelerde çıkan ve Varol abinin çektiği diğer resimleri Merhaba dergisinin sahibi görmüş. Ya? Ve seni çok beğenmiş. Kızı getirin bir göreyim demiş. Düşünebiliyor musun? Adam seni beğenir de dergisine sokmayı kabul ederse yaşadın. Yaşadın ki o biçim. Yarın saat 4'te seni bürosunda kabul edecek. O kadar iş güç arasında sana zaman ayırması inanılacak şey değil. Demek ki çok beğendi seni. Beğenilmeyecek gibi de değilsin ki. Öyle seviyorum, öyle övünüyorum ki seninle.
Ben de. Ben de seni seviyorum. Ama...
Ne var gene?
Söylediklerin iyi güzel de... Bizimkiler ne der bu işe?
Rezalet ulan bu! El aleme ne derim ben? Kahveye ne?